Herkes hain, ballı ballı Eski yengeniz heyecanlı Düştü akşama ev var mı? Kuruştum. yalnız içen varsa Küstüm, eskiden ağlardım Güldüm, şimdi sakallandım Neydi? İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacağım Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım yeah, yeah. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacağım Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım yeah, yeah. sene bana çakal kocaman karadan Nasıl bile duydun Geliyoruz virajı yanlı yanlı ya İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım yeah. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım yeah, yeah. Her günü yeni kız farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor yeah, yeah. Bir daha, bir daha diyor bir daha diyor bir daha yok dedim ama inanmıyor hayal mayal rüya hatırlıyorum sana katlanmak bebek bayağı bir zor imdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. imdat, imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım